Tavşan aslana gitmekte biraz gecikti. Sonra pençesi kuvvetli aslanın yanına gitti. Aslan tavşan gecikti diye pençesiyle toprağı kazmakta, kükremekteydi. Ben o alçakların ahdi hamdır. Ham ahitleri kötüdür. Sözlerinde durmazlar demiştim. Onların gürültüleri beni yaya bıraktı. Bu felek beni ne vakte kadar aldatacak? Ne vakte kadar? Tedbirsiz emir adam akıllı aciz kalır. Çünkü ahmaklığından dolayı ne önünü görür ne ardını dedi. Demek ki ham insanların verdiği sözler de geçerli olmaz. Ham insanların, pişmemiş insanların, doğru olmayan insanların verdiği sözler de doğru noktaya gitmez. Hani ham insan bir söz verir, sözünde durmaz. Münafıklığın alameti kaçtı? Üçtü. Bunlardan birisi neydi? Söylediğinde yalan söylerdi. İkincisi neydi? Vermiş olduğu sözü yerine getirmezdi. Ha demek ki işte münafıklık alameti taşıyan bir kimse ne yapıyor? Vermiş olduğu sözü yerine getirmiyor. Ahde vefasızlık ediyor. Söz verdi, sözünü yerine getirmiyor. Ve diyor ki bunlar sözlerinde durmazlar ve bunların bu kalabalık lafları, bu gürültüleri beni yaya bıraktı. Bunlar sözünü yerine getirmediler. Bu felek beni ne vakte kadar aldatacak? Yani normalde hani bu felek beni ne zamana kadar aldatacak dediğinde aslan kral, yani ormanın padişahı, ormanın başkanı diyor ki ben ne zamana kadar aldanacağım? Ha demek ki aslan aldanmış, bunu söylüyor. Aslında aldanmak e, insani bir vasıf ama aslanın aldanması doğru bir şey değil. Sebep, sen aldanmayacaksın. Sen aslansan aldananlardan olmayacaksın. Tedbirsiz emir, adam akıllı aciz kalır.